Herkese günaydın. Daha doğrusu tünaydın. Saat 12.30 ve biz kızımla yeni uyandık. Sahura kadar benimle oturursa bir çocuk kaça kadar uyur? Bu saate kadar uyur değil mi anneciğim?
Evet.
Evet. Şimdi kahvaltı hazırlayacağım Derin'e. Beraber hazırlayalım. O Derin'e de ne yedirdiğimi bir görün istiyorum. Hemen mutfağa gidelim. Şimdi ekmek kızartacağım Derin'e. Derin çok seviyor ekmek kızartmasını. Onun tabiriyle yumurtalı ekmek. Bir tane yumurta kırdım. Tam çırpıyordum ki video çekeceğim aklıma geldi. O yüzden kusura bakmayın. Şöyle bir tava, teflon tavaya çok az bir sıvı yağ koydum. 3 dilim de ekmek var burada. Tek başına yumurtayla yapmıyorum ben. Tek başına yumurta koyduğum zaman çok ağır yumurta koktuğu için Derin yemiyor. Sizin çocuğunuz eğer sütle severse birazcık süt koyup sıvılaştırabilirsiniz. Ama onu Derin yine yemedi. Ben bildiğimiz su katacağım birazcık ki o ağır tadı, ağır kokuyu alsın diye. Şöyle çırpıyorum. Mini minnacık da tuz koyalım. Derine su vereyim önce. Birazcık tuzu döküyorum. Bu yeterli Derine. Bazen hiç tuz da koymadığım oluyor ama tadı bana bir farklı geldiği için Derine de öyle yedirmek istemiyorum. Aslında iyi yapmıyorum ama öyle. Şöyle kaşığımı, çatalımı koydum. Makinede şu an yıkandığı için açayım. Birazcık ısınsın. Evet arkadaşlar, Derin'in kahvaltısını bu şekilde hazırladım. Ekmek kızartmalarını ikiye böldüm ki hem Derin şerit halde tutup daha rahat yiyebilsin, hem de birazcık soğusun diye. Çünkü biliyorsunuz çocuklar yememeye bahane arıyor. Nutella'yı Derin çok sevdiği için de küçük küçük ekmeklere genelde 6 parça koyuyorum. O ona yetiyor. Çünkü bir fazla koysam onu yiyemez. Yiyemiyor daha doğrusu. Ve rahat tutabilsin diye de kürdan batırıyorum. Öyle yiyor. Burada da salatalık çok sever Derin. Zeytin ve beyaz peynir. Zeytin ve beyaz peyniri hiç ama hiç yemiyor. Ama ben yine de pes etmiyorum sofrasına koymaktan. Çünkü arada bazen bu ne deyip unutup tadına bakıyor. En azından tatmış oluyor. Yoksa hiç ellemeyecek. Bunu yedikten sonra da göstereceğim size zaten. Ve bir bardak süt ve Derin soğuk süt içmeyi daha çok seviyor, ısıtılmış sütü içmektense. Bu şekilde. Şurada da <laughs> fırçalarımı görüyorsunuz. Dün yıkamıştım. Birazdan onları da kaldıracağım.
Şöyle. Neden tepsiye koydum? Derin Hanım çünkü çizgi film izlerken daha güzel yiyor. Maalesef kötü alıştırdım ama yiyor yani bir şekilde. O yüzden sorun değil benim için. Evet, şu an oturma odasındayız. Derin'i size göstereyim. Böyle Derin genelde böyle kahvaltı yapar. Bazen balkona kuruyoruz. Beraber orada oturuyoruz. Şöyle. Bu da oyuncak bir sehpaydı. Çay kahve falan servisi yapabilmeniz için misafir seti miydi neydi, öyle bir oyuncağın sehpası. Bu şekilde kullanıyoruz. Derin boya falan yaparken de bu sehpa bize kolaylık oluyor. Şöyle ne izliyoruz? Minika çocuğu izliyoruz. Pisi kedi başlamış. Onu izliyor. Şöyle. Peki ben ne yapacağım? Bugün günlerden cumartesi. Temizlik yapmadım bu hafta. Evet, tembeldim. Zaten pazartesi salı pek kendimi iyi hissetmiyordum. Sonra oruç başlayınca hiç hissetmedim. Bugün daha iyiyim çok şükür. Bugün bir diyorum beraber bir temizlik yapalım. Süpüreyim, sileyim, toz alayım. Ne işim varsa onu yapayım. Çünkü yemeğim de var. Özellikle yemeğe uğraşmayacağım. Aslında çok istiyordum size hem de yemek yapayım diye ama dünden yemeğim kaldı. Bu arada beni Hasibe etiketlemişti. Benimle bir gün diye bir vlog çekin diye. Benim zaten öyle bir niyetim vardı. O da etiketleyince iyi oldu. Hadi Tuğba sen bugün başla, işlerin de var zaten dedim.
Anne bundan bulanıyor.
Efendim. Tamam anneciğim yeme. Duydunuz, zeytinden midem bulanıyor diyor. İyi oldu benim için de, çekeyim dedim. O da mercimek çorbası yapmış. Bugün ben de mercimek çorbası yapacaktım ama farklı olsun dedim. Aynı olmasın ikimizinki de. Bizim oraların bir çorbası var. Hamur karası çorbası. Hem onu yapayım istedim. Yani siz de görün, farklı bir yemek belki size öyle gelir. Deneyebilirsiniz diye o çorbayı yapayım istiyorum. Büyük ihtimal belki birçoğunuz biliyorsunuz. Adı da farklı olabilir sizin yörenizde ama İstanbul'da bildiğim kadarıyla hanım ağa çorbası diyorlar. Yeşil mercimek ve erişteden yapılan salçalı bir çorba. Ben erişte yerine kare hamur kullanacağım. Derin çok rahat yesin diye. Çorba yapacağım. Emrah puding istemişti. Tatlı olarak çilekli vardı. Onu yaparım diyorum. Bir de canım acayip kompost istedi. Şöyle buz gibi bir kompostu yapasım var. Kuru üzüm vardı dolapta. Kuru üzümden bir kompostu yapayım istiyorum.
Bir de size tavsiye arkadaşlar. Mürdüm eriği büyük ihtimal çıkmış olmalı. Mürdüm eriği ve limonla karışık bir komposto yapın. Hayatımda bu kadar güzel bir yaz içeceği içmemiştim. Öyle bir deneyin derim. Hem rengi hem tadı çok güzel oluyor. Buz gibi. Zaten mide sorunumdan dolayı da meyve suları içmem de zaten yasak. Kolaydı. Maalesef en sevdiğim içeceği bırakmak zorundayım. Epeydir içmiyorum. Belki 2 haftadır falan bir bardak falan içmişimdir. Mümkün olduğunca tabii ki içmemeye çalışıyorum. Ayran serbest ama ayran midemi ekşitiyor sanki. Pek onu da içemiyorum. Ama kompostu güzel geliyor. Bir de kuru meyvelerle yapılan kompostu. Bildiğimiz şu yediğimiz meyveler, kuru olmayan meyvelerden yapılana da hoşaf deniyormuş bildiğim kadarıyla. Ben kuru üzümden yapacağım için benimki kompostoya giriyor. Onu kompostoyu erken yaparım diyorum ki akşama kadar buz gibi olsun, rahatça içebileyim diye. Yapacaklarım böyle, temizliğe başlayayım diyorum. Ama öncesinde bir küveti dolduracağım. Derini bugün yıkama günüm. Kışın haftada 2 kere yıkıyoruz. Hasta olur diye korkuyoruz çünkü. Yazın bu 3'e 4'e 5'e çıktığı oluyor. Bugün de cumartesi yıkayayım diyorum derini. Ama öncesinde küveti dolduracağım, birazcık oynasın. Hava da bozuk aslında. Yine korkuyorum bir şey olur mu falan diye ama ben iş yaparken zaten hiç camı pencereyi açmıyorum. Ne mi lazım? Çocuk bu, gider bakayım der eder. O yüzden her tarafı kapatıp öyle temizlik yapıyorum. Tabii ki ben de terden patlıyorum, çatlıyorum. O ayrı bir şey ama en azından içim rahat iş görebiliyorum. Evet, Derin'in yedikleri de bu şekilde. Gördüğünüz 3 dilim ekmek vardı. Kızarmış ekmek. İkisini yemiş. Şuradan da artmış. 3 tanesini yemiş. Ve zeytinin bir tanesini yemiş. Peynirin de yine öyle 4 küçük dilimdi. Birisini yemiş. 2 tane de salatalığı yemiş. 2 bardak süt içti. İkinciyi de zaten tam bitirememiş. Bu şekilde kahvaltısını yapmış. Derin Hanım küvette şu an.
Çok güzel.
Çok güzel değil mi anne?
Evet.
Nasıl yüzeceksin sen?
Tuba gibi.
Yüz bakayım, görsün ablalar hadi.
Gördünüz mü ablalar?
<laughs>
Bak güzel.
Sen burada eğlen, tamam mı? Ben de evi süpüreyim.
Tamam.
Hadi dikkat et, bir şey olursa anne diye bağır, tamam mı?
Tamam.
Ben de evi süpüreyim. Derin'in odasının dağınıklığını göstereyim mi size? Şöyle.
Çarşafları Derin'in. <laughs> Gördüğünüz gibi çok deli yatıyor. Şöyle şöyle oyuncakları. Şurası yine bir sürü oyuncak dolu. Şöyle <laughs> deli gibi oyuncakları var. Şöyle bunlar toplanacak hep. Yatak odam şöyle. Hem de ev turu gibi oldu biraz sizlere. Bunları da şimdi topladım çünkü beyazları atacağım makineye. Bunları da katlarken yine sohbet ederiz beraber. Şurada koşu bandım var arkadaşlar. Koşu bandımdan memnunum. Ama gördüğünüz gibi şöyle eğimli, aşağı doğru giden bir şekle sahip. Çünkü manuel arkadaşlar bu. Siz kendi hızınızla koşabiliyorsunuz. Elektrikli falan olmadığı için dümdüz koşarken altınızdaki bu bant kayıyor. Ve mecbur böyle beliniz biraz eğik, şuralardan tutunmadan zaten büyük destek almadan koşturamıyorsunuz, koşamıyorsunuz. Beliniz biraz eğik olmalı koşarken ve bu beni çok yoruyor. Ve benim belimin iki yerinde disk kayması var. Bu beni çok zorluyor. Mesela ben bununla bir yarım saat koşayım, 2 gün kendime gelemiyorum. Ha, faydasını görmedim mi? Gördüm. Ama beni çok yorduğu için sanırım bunu satışa koyacağım. Yani satarız diye düşünüyorum. Çünkü belimi çok yoruyor. Yani bu şekilde bunu da elden çıkaracağız mecburen. Çünkü rahat kullanamıyorum. Bir de malum mide sorunlarımdan dolayı sürekli kusmak beni halsizleştirdiği için zaten ev işimi bile zor görüyorken ayrıyeten bir spor yapmak beni daha da çok yoruyor, mahvediyor. Evet. Derin yıkandı. Ama ben işimi daha bitiremedim. Değil mi annem?
Evet.
Çabuk sıkıldı bugün. Üstünü de hazırlayamadım. Anne beni çıkar dedi. Hemen vücudunu yıkadım, saçlarını yıkadım, bornoza sardım, önünüze koydum. Değil mi anneciğim?
Evet.
Ne yaptın? Okey mi yaptın?
Evet.
Yap bir daha okey. Aferin. Ben üstünü getireyim senin.
Tamam. Ayaklarımı da koyuyorum, ellerimi koyuyorum.
Orası mı diyorsun?
Derin'e giydirdim. Elma soydum. İşim bitene kadar elma yesin. Sonra ona bir şeyler hazırlayacağım yemesi için. Saçını da şöyle açık bıraktım. Derin pek saç kurutmayı sevmeyen bir çocuk. Kurutulmasını sevmiyor. Ben de böyle açık bıraktım. Biraz daha hızlı kurur diye. Hem de hep toplu görüyorsunuz. Biraz da saçını açık görün. Derin şu anda çizgi film seyrediyor. Biraz da onu izleyeceksiniz. Ben de işlerimi bitireyim. Hemen geleceğim.
Evet. Tamam arkadaşlar, şöyle şöyle. Kitaplarımı da aldım. Oluyorum şimdi.
Sadece temiz havayla temas etmek bile bebeğimizin cildi için çok önemli.
Ben şişe.
İşte bu yüzden 5 yıldızlı cilt koruması sağlayan Prima Premium Care'i tasarladık.
Anne gitti. Ben şimdi
Cildinin temiz havayla temas etmesini sağ.
sıkıcı yapacağım.
Şampuan.
Görüşürüz.
Onun için en iyisini istersiniz. Ne yaptınız siz? Kimin fikriydi bu? Lütfen.
Çok güzel elma değil mi? Peki yapayım şu.
Annelerimiz bir numaralı tercihi Danino. İçimiz rahat, Her sabah keyifle uyanıyor. Bak bak nasıl da gülüyor. Gülünce dünya bizim oluyor. Molfix'le mutlu bebekler, mutlu yarınlar.
Gel bulandırma. Şimdi ben sen kitap okuyacağım size. Ablalar. Ne alıyorum? Şöyle pembeni şunu okuyacağım. Şöyle bir dedi. Şöyle ağzını yapacaksa. Aslında istersen bu arada isterim görüşürüz. Ben orada. Hayır başak. İstersen nasıl kitap okuyor? Seçiliyor. Şöyle diyor. Böyle tuvalet yapıyor. Köpek de geliyor. Köpek balığı geliyor buradaki. Köpek balığı burası. Burada köpek balığı var. Burada. Bu pembenin orası. Altında bunu veriyor. Dedik. Sonra bitti. Bebeğimi aldık. Şimdi yarın yanımıza gideceğiz.
Ay sonra saçımı topladık da ama annesi sanırım. Değil mi? Birazcık sizden utanıyor. Annem o dedim istiyor. Şu anda oyun oynuyormuştum da. Şu anda bunu açayım. Anne ben bunu açayım da ondan sonra yesin.
Evet, temizlik bitti ama ben de bittim. Süpürdüm, sildim. Derinin odasının tozu alınacak sadece. Onu da artık iftardan sonra yaparım diyorum. Çünkü halim kalmadı. Eğil kalk, eğil kalk. Başım döndü, midem bulandı. Yani iyi hissetmiyorum kendimi. Derinin odasını göstereyim sizlere. Güya düzenledim ama Derin'in dağıtması bir dakika. Şöyle.
Benim yatağım var. Odam var benim. Burası benim odam. Oyuncaklarımla oynuyorum. Sonra bebeğim yiyor yerde.
Evet, şimdi Derin'e ton balıklı köfte yapacağım. Nasıl yaptığımı da göstereyim size. Gerçi büyük bir çoğunluğunuz biliyordur. Ben de zaten gurbetçi aile Tuğba'dan öğrendim. İyi ki böyle bir tarif vermiş bizlere. Derin de çok balığı sevdiği için yani güzel oldu. Hem kolay hem de sağlıklı bir şey oldu benim için. Ne kullanıyorum? Bu Super Fresh'in, şöyle göstereyim. Light olanını alıyorum ben. Ya normalleri bana çok yağlı geliyor, bilmiyorum. Bunlar daha hafif ve daha güzel oluyor. Şimdi şöyle küçük bir tane yeşil soğan doğrayacağım içine. Şu saplarını bırakıyorum. Bu balığın yanına Derin bu yeşil soğanların buralarını yemeyi çok seviyor. O yüzden bırakıyorum onları.
Aa, ayağım çok
Şöyle bir avuçtan birazcık daha az bir maydanoz doğrayacağım. Bu arada yanına şundan yapacağım Derin'e. Bu sebzeli makarna. Farklı renklerde olduğu için daha güzel yiyor Derin ve gerçekten sanki sebze tadı var gibi geliyor bana da. O yüzden Derin'e bundan alıyoruz. Bu haşlanırken de hem balıklarım biraz dinlenmiş olur. Makarnamı pişirince de bunu yağsız teflon tavada kızartırım. İçine şöyle ekmek doğrayacağım. Yine avuç içi kadar, çok olmayan. Çok gelirse bir kısmını zaten bırakırım. Ekmeğiniz bayatsa daha güzel olur. Galeta unuyla da yapıyorum ben. Öyle de oluyor. Bayat ekmeğiniz yoksa.
Bir tane yumurta kıracağım. Hem rahat şekil vereyim hem de birbirlerini iyi tutsunlar diye.
Vay canına.
Yumurta kırıyorum. Elimi hemen sileyim. Çok azıcık sıvı yağ koyuyorum.
Karıştırıyorum onu.
Şimdi bunu karıştıracağım. Ama elime önce eldiven takacağım. Evet, elim her ne kadar temiz de olsa inanamayacaksınız ama tırnaklarım artık uzamaya başladığı için aralarına girsin istemiyorum.
Hayır dedim.
Şöyle normal köfte yaparmış gibi şöyle yoğuracağım. Evet, köftelerimiz bu şekilde şöyle ters çeviriyorum. Bu arada yağsız ton balığı olduğu için ben 2 damla kadar falan şey koydum. Yağ koydum. Onu da bir havlu peçeteyle şöyle dibinde gezdirdim. Çok yağlı yapmamaya çalıştım. Bu şekilde oluyor arkadaşlar. Makarnamızı da yaptık. Şöyle yaklaştırayım onu da.
Benim anneciğim.
Şöyle. Biraz tereyağı, biraz sıvı yağ ile beraber yaptım. Sırf tereyağı yapacaktım ama belki ağır gelebilir diye böyle yaptım. Bunları da yapınca sonra kompostumuza, çorbamıza falan başlayalım. Onları da yine size göstereceğim. Evet, Derin'in öğlen yemeği bu şekilde. Gördüğünüz gibi ton balığı köfteleri çok güzel görünüyor ve Derin bunları böyle yemeyeceği için ben şöyle böleceğim biraz. Onu yiyeceği çatalına takabileceği büyüklükte doğrayacağım. Bunu siz bile rahatlıkla yiyebilirsiniz. Hiç ağır değil. O kadar lezzetli ki ben biraz soğutup salatamın üstüne de koyuyorum. Çok da güzel oluyor. Bir deneyin derim.
Şöyle biraz şaftı kayıyor tabii çok sıcak olduğu için. Hem de biraz soğur. Sorun değil, tadı bozulmadıktan sonra. Dediğim gibi Derin yeşil soğanı sevdiği için yanında onu koydum. Bir de şöyle süs olsun diye nane koydum. Yanına su koyacağım sadece. Derin'in öğlen yemeği bu şekilde olacak. Evet arkadaşlar, evdeki hesap çarşıya uymadı. Biraz önce babam aradı. Göz doktoruna gitmiştim geçen ay ve bana gözlük yazmıştı. Ve ben bir türlü gözlüğümü almaya gitmedim. Babam da benim bu tembelliğimi, uyuşukluğumu fark etmiş olmalı ki ben seni götürmeden gözlüğünü almayacağım diyor. Bizi almaya geliyormuş şimdi Derin'le beraber. Hazırlanın dedi. Derin karnını doyurur babam gelene kadar. Gözlük almaya gideceğim. Artık yemeklerim kaldı. Annem de açarız iftarımızı büyük ihtimal. Ama yine böyle yemeklerimi paylaştığım bir vlog daha çekmeyi zaten düşünüyorum arkadaşlar. Umarım kusuruma bakmazsınız. Rutinim bu şekilde, temizlik rutinim. Onu görmüş oldunuz ve Derin'e ne gibi şeyler yedirdiğimi gördünüz. Çorba piştikten sonra da iftara kadar Derin'e bir çorba içirecektim zaten. Yani toplamda Derin'in meyve hariç 4 öğünü falan var gün içinde. Çünkü çok az yiyen bir çocuk. O yüzden sık sık yedirmeye çalışıyorum. Zaten normali de bu. Bazen meyve öğünleri artı yoğurt öğünleri falan da yapıyorum ben. Umarım bizi izlerken sıkılmamışsınızdır. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.